I'm good on the side, it's alright. Just hold
Evet değerli arkadaşlar, on dördüncü haftanın Spor Toto programıyla tekrardan karşınızdayız. Kısa bir video olacak yine. İddaa programlarımızda sizlere detaylı olarak nedenini açıklamıştım. Karşılaşmaları çok fazla yorumlamadan hızlı hızlı geçmeye çalışacağım. Salı akşamından itibaren sizlere bu videoyu aktardığımı da söyleyeyim. Tabii şunu da hatırlatayım sevgili Spor Toto severlere. Cuma gününden itibaren kesinlikle son araştırmalarınızı yaparak kupon değerlendirmelerinizi yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz birçok vaka çıkabiliyor vesaire. Sakatlıkların ve kadro güncellemelerinin çok önemli olduğunu söyleyelim. Tabii Cuma gününden sonra sizin yapacağınız tercihlerden sonra yine gelişmeler olabilir. Yani Cuma günü yapmanızın da aslında bir faydası olmayabilir ama tabii biz tahminlerimizi yapıyoruz. Genelde Spor Toto programlarımızda ön bakış şeklinde değerlendirmelerimizi yapıyoruz ve ideal bütçelerle doldurmaya çalışıyoruz. Tabii geçtiğimiz hafta gönderdiğiniz mesajlardan dolayı ve beğenilerden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ilgi ve alakanız çok yüksek. Tabii Spor Toto programlarına devam edebilmemiz açısından sizlerden beğenilerinizi bekliyoruz sevgili dostlar. Öyle ya da böyle Spor Toto programlarını bir senedir sürdürmeye çalışıyorum. Sizlerin talepleri doğrultusunda yine karşılaşmalardaki sürprizleri değerlendirmeye çalışacağız. İdeal tercihlere bu hafta çok fazla gitmeyeceğimi de söyleyeyim. Çünkü ben bu hafta herhalde ya iki ya da üç tane kolon yapacağım. Bir kolonu on altı lira şeklinde değerlendirmeyi düşünüyorum. Sizlere yapacağım yorumlarda da otuz iki liralık bir kolon olacak. Tabii ki de bütçesi olanlara da yine kendi fikirlerimi hızlı hızlı aktarmaya çalışacağım. Geçtiğimiz hafta bildiğiniz gibi çok fazla sürpriz sonuç çıkmadı. Hemen bakalım on üçüncü haftanın sonuçlarına. Mesela Beşiktaş maçında herhangi bir sürpriz yok. Fenerbahçe maçında da keza öyle. Galatasaray'da yine aynı şekilde. Trabzonspor Sivasspor'la oynadığından dolayı mutlaka yine sıfır işaretlenmiştir diye düşünüyorum. Ben Gençler Birliği Alanyaspor mücadelesinde bir sürpriz çıktı ama bildiğiniz gibi ben Alanyaspor'un bu mücadelede berabere kalabileceğini de yorumlamıştım sizlere. Bakasetas son dakikada bir penaltı kaçırdı. Onu da tahmin etmemiz bildiğiniz gibi çok zor ama berabere bitseydi güzel olacaktı diye düşünüyorum. Göztepe Kayseri mücadelesi berabere sona erdi ve yine değerlendirdiğimiz bir mücadeleydi. Hatta tek başına bile değerlendirebilirsiniz demiştik sizlere. Konyaspor'u tek başına değerlendirdik. Yine güzel bir sonuç aldık ki herkesin aslında Konyaspor'u değerlendirdiğini söyleyelim. Konyaspor mücadelesinde çıkacak bir beraberliğin aslında çok daha güzel bir kazanç elde ettirebileceğini de söyleyelim. Çünkü on beş bilen sayısı otuz beş. Yani Trabzonspor mücadelesi mesela bir şeklinde ideal şekilde sonuçlansaydı, çok fazla konuşamıyorum yine kusura bakmayın, Ç'ler şeyler patlıyor olabilir. Ben on beş bilenin en az altmış yetmiş kişi olabileceğini düşünüyordum. Tabii on beş bilen otuz beş kişi elli bin lira kazanmış yine, tebrik edelim kendilerini. Bizlerin arasından da yine on beşi bilenler var. Yüksek bütçeli oynayanlar var. Bizlere ulaştılar. üç kişi ulaştı bizlere on beş bildiğine dair ve on dört bilen sayısı zaten on dört bin yirmi altı şeklinde birçok on dört bilen arkadaşımız var. Ben sizlere yapmış olduğum yorumlarda Tottenham maçını sadece iddaa bültenime ayırmıştım ve bir yönünde değerlendirmiştim bu karşılaşmayı. Genelde ben böyle bir tane iki tane karşılaşmayı atlamaya çalışıyorum. Sizler yorum gönderin diye. Zaten bilen arkadaşlarımız biliyorlar. Ben iddaa bültenime bıraktığımdan dolayı bu karşılaşmayı kuponuma koyacağımdan dolayı Spor Toto programımızda yorumlamamıştım. Tottenham'ı da doğrudan bir geçtiğimi söyleyeyim. Yani sıfır iki veya farklı tercihlere gitmedim. Doğrudan Tottenham galibiyetine gittim iddaa bültenlerinde. Oradan da değerlendirenler var mesela bu mücadeleyi. Yeni Malatya Başakşehir haftanın berabere bitebilecek mücadelelerinden bir tanesi olarak yorumlamıştım. Yine bu hafta aslında sizlere çok ciddi anlamda katkı sağladığımızı düşünüyorum ben şahsen. Antalya Ankara Gücü mücadelesinde Antalyaspor'un tabii ki de yine kazanabileceğini ancak Ankara Gücü tarafına da bir tık koyulması gerektiğini yorumlamıştık bir iki şeklinde. Aynı Beşiktaş mücadelesi gibi. Ve geçelim isterseniz tekli tercihlerimize. Aslında yanıldığımız bölüm bu bölüm. Bayern Münih'e mesela tek geçtik. Mücadele berabere bitti. Bütçesi olanlar muhakkak sıfır değerlendirmişler. Zaten o yüzden de bilen sayıları çok fazla. Tottenham Arsenal'ı demiş olduğum gibi Tottenham galibiyeti şeklinde değerlendirdik. Sevilla Real Madrid mücadelesinde işte aslında sürprize gittim diye söyledim sizlere ama ben beraberlik bekliyordum biliyorsunuz. Real Madrid bu mücadeleyi kazanmayı başardı. Sözde favori ama bana göre sürpriz biten bir mücadele. Onun dışında Juventus Torino mücadelesi herkesin bileceği gibi Juventus galibiyetiyle sonuçlandı. Dediğim gibi ben on iki veya on üçte diyebiliriz aslında. on üç civarında sizlere yardımcı olmaya çalıştım bu hafta ve bu hafta tekrar altını çizerek söyleyeyim. Karşılaşmalarda ben sürpriz aradım ve çok fazla bütçeyle değerlendirmeyeceğim. Sizlerden gelecek olan yorumları da bekliyorum. Yine videonun başında şunu da hatırlatayım. Tüm Spor Toto severlerden haftanın sürprizi hangi karşılaşma olabilir onu yorumlar kısmına yazmasını bekliyorum. Belki yine bu konuyla alakalı bir çekiliş yapabiliriz. Sizlerden beklediğim haftanın sürpriz karşılaşması hangi mücadele? Bilenler arasından yine bir yarışma yapabiliriz diye düşünüyorum ve hemen karşılaşmalara geçiyorum. Çok hızlı şekilde bitireceğim. Çok fazla yorumlamayacağımı söyledim az önce. Alanya Beşiktaş mücadelesi iki haftadır Beşiktaş'ı bir iki şeklinde değerlendirmeye çalışıyorum ben. Bu mücadeleden de yine bir iki şeklinde bir beklentim var. Alanyaspor'da son yaşamış olduğu puan kaybını Beşiktaş karşısında telafi etmeye çalışacak. Beşiktaş'ın da gayet iyi bir gidişatı var. O yüzden bir ve iki olarak değerlendirdiğim bir mücadele. Fenerbahçe Malatyaspor maçından sürpriz beklemiyorum. Fenerbahçe'nin mücadeleyi kazanmasını bekliyorum. Başakşehir Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesinde bir beraberlik çıkabilir korkusuyla birlikte bir ve sıfırı sizlere öneriyorum ben. Genelde bir oynanacaktır bu karşılaşmaya ama ben sıfırı da değerlendirmenizi kesinlikle yine tavsiye ediyorum sevgili dostlar. Kayserispor Trabzonspor mücadelesine baktığımızda doğrudan berabere beklediğim mücadelelerden bir tanesi. Param olsa nasıl değerlendirirdim? Hemen onu da söyleyeyim sevgili bütçesi olan değerli dostlarım için. Ben burada Kayserispor tarafına giderdim. Yani bir ve sıfırın değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben Kayserispor'un da oyun olarak baktığımızda bir çıkışı var. Göztepe mücadelesinde de aslında mücadeleyi tam kazanacaklarken berabere bitirdiler. Onlar için iyi sonuçtu ama bu mücadeleden de Trabzonspor karşısında da ben ciddi bir ofansif oyun oynayacağını düşünüyorum Kayserispor'un ve geçtiğimiz hafta zaten Trabzonspor'un da Sivas karşısında problem yaşayabileceğini de sizlere aktarmıştık ama biz orada bir ikiye gitmiştik. Sivas tarafından gelebilecek bir galibiyeti değerlendirmek adına ben burada mücadelenin doğrudan berabere bitebileceğini düşünüyorum ama bütçesi olanlar muhakkak Kayseri tarafına gitmeli bana göre. Ben Trabzon tarafına herhangi bir işarette bulunmadım. Kasımpaşa ile Denizlispor oynayacak. Bu mücadele de aslında Kasımpaşa tarafına yakınmış gibi gözüküyor ama ben yine beraberlikle sonuçlanabilecek bir mücadele olarak değerlendiriyorum. Tabii ki de yine son gelişmelere ve kadrolara bakarak mücadeleyi sizler de değerlendirebilirsiniz. Ben bir ve sıfırı siz değerli dostlarıma öneriyorum. Burada Denizli Spor sürprizine gitmedim. Çünkü güç açısından da değerlendiriyorum tabii ki de mücadeleleri. Hatayspor'la Fatih Karagümrük oynayacak. Bu mücadelede de tabii ki de Fatih Karagümrük biraz daha öndeymiş gibi gözüküyor ama ben Hatayspor'un özellikle eksiklerine rağmen, idman eksikliklerine de rağmen diyebiliriz, Galatasaray mücadelesinde o zaman zaman yapmış oldukları kontra atakları beğendim. O yüzden bu mücadelede Fatih Karagümrük tarafına bir problem yaşatabilirmiş gibi geliyor bana Hatayspor. O yüzden bu mücadelede de yine beraberliği öneriyorum ben. Mücadeleye tek tercih yapacak olan sevgili dostlarım için. Tabii ki de yine bütçem varsa Fatih Karagümrük tarafını kesinlikle işaretlerim. Hatay tarafına herhangi bir işaret koymadım bu mücadelede. Rize ile Göztepe oynayacak sevgili dostlar. Bu mücadelede tabii Göztepe deplasmanda olduğundan dolayı hemen beraberlikle başlıyoruz değil mi? Uzun süredir zaten sizlere bunu anlatmaya çalışıyorum. Göztepe deplasmanlarda oynamış olduğu mücadelelerde genellikle beraberliğe çıkan bir takım. Bu sene yine geçen seneki gibi İlhan Hoca'nın yapmış olduğu teknik ve taktik analizler sonucunda bunları görebiliyoruz. Göztepe beraberliğe çıkacak bana göre. Çaykur Rizespor'un da geçtiğimiz hafta oynamış olduğu oyunu kısmen beğendim ben. Bilmiyorum, sizler de belki beğenmişsinizdir. O yüzden bu mücadelede ben sürpriz de çıkarsa Çaykur Rize tarafından çıkabileceğini düşünüyorum. bir ve sıfır olarak önerdiğim karşılaşmalardan bir tanesi. Bu mücadele hakkında da kesinlikle tek tercih yapmamanızı tavsiye ediyorum ben. Ankaragücü ile Konyaspor oynayacak. İşte haftanın yine sürprizini aradığım karşılaşmalardan bir tanesi. Artık Ankaragücü'nün kesinlikle mücadele kazanması gereken periyotlara girdik. Bu tarz mücadeleleri kazanamamaları durumunda gerçekten işlerinin çok zor olacağını söyleyelim. Konyaspor evet formda devam ediyor ama ben bu mücadelede Ankaragücü tarafından bir sürpriz bekledim. Bütçesi olanlar bir ve iki şeklinde bana göre bu karşılaşmayı değerlendirebilirler. Beraberlik beklemediğim mücadelelerden bir tanesi, yine iki takımın oynamış olduğu oyuna göre değerlendirdiğim bir mücadele olduğunu söyleyeyim siz sevgili dostlarıma. Erzurumspor'la Gençler Birliği oynayacak. Yine haftanın berabere bitebilecek olan karşılaşmalarından olarak değerlendiriyorum ben bu mücadeleyi. Yani Erzurumspor'un Gençler Birliği'ne dişi geçmezmiş gibi geliyor. Gençler Birliği'nin de Erzurum deplasmanında biraz problem yaşayabileceğini düşünüyorum. Bir de geçtiğimiz hafta Alanya galibiyeti var Gençler Birliği'nin ve buna bağlı olarak bir rehavet içerisine de girebileceklerini düşünüyorum ama tabii Gençler Birliği'nin Alanyaspor mücadelesinde önde yapmış olduğu baskıdan da bahsedebiliriz. Bu söylemiş olduğum husus Gençler Birliği Alanyaspor mücadelesi için çok önemli. Yani altın değerinde bir analiz diye düşünüyorum ben. Gençler Birliği Alanyaspor mücadelesinde çok pres yaptığından dolayı çok fazla da yoruldu. O yüzden Erzurumspor deplasmanında biraz problem yaşayabilecekmiş gibi geliyor bana. Dediğim gibi haftanın öne çıkan beraberlik mücadelelerinden bir tanesi olarak yorumluyorum ben bu karşılaşmayı. Sanki bir bir veya sıfır sıfır bitecek bir mücadele izleyecekmişiz gibi geliyor bana. Yine katılanlar değerlendirebilirler. Sivasspor'la Antalyaspor oynayacak. Ben Sivasspor tarafından burada bir galibiyet bekliyorum artık Sivasspor'un da. Avrupa'da devam edip etmemesi Perşembe günü belli olacak. Sonuçlara göre belli olacak. Onu da söyleyelim. Çok fazla yoruluyor Sivasspor ama ben yorgunluğuna rağmen bu mücadelede Antalyaspor karşısında mücadeleyi kazanabileceğini düşünüyorum. Tek başına oynayacak olanlar için doğrudan bir tercih bence öne çıkıyor bu karşılaşmada. Ancak bütçesi olanlar için Antalya tarafına değil beraberlik tercihini kesinlikle öneriyorum ben. Yani param var ne oynamalıyım diyorsanız eğer ve bana soruyorsanız naçizane ben bir ve sıfırı değerlendirmenizi tavsiye ediyorum sevgili dostlar sizlere. Union Berlin'de Bayern Münih oynayacak. Bayern Münih geçtiğimiz hafta berabere kaldığından dolayı bu karşılaşmayı Berlin deplasmanında bana göre kazanacaktır. O yüzden herhangi bir sürpriz değerlendirmedim bu mücadele hakkında. Manchester United Manchester City mücadelesinde de son dönemlerde Manchester United'ın ciddi bir üstünlüğü var City'ye karşı. Buna bağlı olarak iki Şampiyonlar Ligi takımı tabii ki de yorgun olacaktır görüşündeyim ama ben United tarafına gittim sevgili dostlar. Çünkü son dönemde Manchester derbilerinde United'ın biraz daha üstünlüğü olduğundan dolayı burada Toto açısından bir tercihinin değerlendirilmesi gerektiğini, sürpriz olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum ama bu kolonumda bir ve sıfırı işaretledim. City tarafına herhangi bir tercihte bulunmadım. Yani favoriye gitmedim burada. otuz iki liralık yapmış olduğum bu kuponda bu şekilde bir değerlendirmede bulundum. Everton'la Chelsea oynayacak, yine Premier Lig'in güzel karşılaşmalarından bir tanesi. İşte burada belki Chelsea'nin biraz problem yaşayabileceğini söyleyebiliriz. Chelsea'nin hafta içerisinde öylesine bir Şampiyonlar Ligi karşılaşması var. Tabii Premier Lig'de oynayacak olan oyuncuları kesinlikle Lampard'ın dinlendireceğini düşünüyorum ben ama tabii ki de Ancelotti Merseyside'da farklı bir sistemle oynayacaktır Chelsea karşısında. O yüzden tehlikeli maçlar kategorisine koyduğum mücadelelerden bir tanesi. Doğrudan beraberlik alınabileceğini düşünüyorum. Geçtiğimiz hafta Leeds mücadelesinde bir beraberlik denemiştim, hatırlayacaksınız. Tek başına herhangi bir bütçe ayırmamıştım ama favori tarafı Chelsea tarafı kazanmıştı. Sizler bütçeniz varsa zaten bir favoriye işaret koyuyorsunuz. Bir de beraberliği deneyebiliyorsunuz benim söylemiş olduğum beraberliklerin yanı sıra. Ben doğrudan beraberlik aldım ama tabii sizler yine Chelsea tarafına gidebilirsiniz. Ancak bana soruyorsanız ben Chelsea tarafını işaretlemem. Çünkü zaten az bütçeyle oynuyorum ve sürpriz yakalamaya çalışıyorum. Eğer on beş kazanacaksak, on dört kazanacaksak bu sürprizlerin içerisinde kalabilmek adına ben burada Chelsea tarafına herhangi bir bütçe ayırmanızı tavsiye etmiyorum. Ben sıfırı tek başına oynayacak olan sevgili dostlarım için öneriyorum ve bu mücadele hakkında da sürpriz tarafın değerlendirilmesini tavsiye ediyorum. Chelsea tarafına isteyenler gidebilir ama ben gitmeyeceğim. Ben burada ikinci kolonumda özellikle Everton tarafına gideceğimi hatırlatayım sizlere. Sevgili dostlar, Real Madrid ile Atletico Madrid oynayacak, zor karşılaşma. Tahmin edilmesi çok zor ama bu Madrid derbisinde de ben bir takımın mücadeleyi kazanabileceğini düşünüyorum. Aslında iki takımın arasında oynanan mücadelelere baktığımızda sürekli olarak beraberliklerin çok fazla çıktığını görebiliyoruz ama iki takım da Şampiyonlar Ligi'nden yorgun olarak gelecek ve Real Madrid'in artık bu tarz mücadeleleri kazanması gerekiyor. Zidane'ın durumundan bahsetmiştik sizlere. Sallantıda sürekli olarak İspanyol medyasında da Zidane'ın takımdan ayrılıp ayrılmaması konuşuluyor vesaire. Atletico Madrid'in oyun yapısını beğenmesem de mücadeleyi kazanabilme ihtimallerini görüyorum ben Spor Toto açısından.
bir ve iki tercihini kesinlikle öneriyorum. Beraberlik oynamayacağım ben çünkü herkes bu mücadele beraberlik değerlendirmesi yapacaktır. Farklı olmak adına ve Spor Toto'yu yakalamak adına böyle bir tercihe gittiğimi söyleyeyim. Barcelona Levante mücadelesinde de sürpriz çıkabilir. Dikkat edin. Biri tabii ki de muhakkak alın, kesinlikle alın ama bütçesi olanlar yüzde yüz bu karşılaşmaya sıfır tercihini değerlendirsinler. Çünkü Barcelona'nın son dönemde gidişatını hiç ama hiç beğenmiyorum. Ben zaten yine Spor Toto'da da Barcelona tercihlerimizde sürpriz tercihlerde oldukça başarılı gittiğimizi söyleyebiliyoruz. Benim sizlere öne çıkarmış olduğum tercihler, yani tekli yapmış olduğum tercihler otuz iki lira civarındaydı. Ama yorumladığım iki tercihe gitmeniz gereken mücadeleleri, işte bütçesi olanlar için yorumladığım tercihler iki yüz elli altı lira civarında döndü. Ama ben sizlere şunu tavsiye ediyorum. Tavsiyedir tabii ki de bu. Yüksek bütçelerle ben Spor Toto oynanmasına karşıyım. Aynı iddiada olmuş olduğu gibi, yani yüksek mislilerle bu oyunun kovalanacağını düşünmüyorum ben. Yaparsınız atıyorum on altı, on altı, on altı, üç kolon. Bu şekilde takip etmek daha keyif verici olabilir diye düşünüyorum. Yani herkesin banko gördüğü, yüksek paralar yatırdığı mücadeleleri siz on altı liraya tersini oynayarak ve bir de gelirse eğlenebilirsiniz diye düşünüyorum ve zaten Spor Toto'nun amacının da bu şekilde olduğunu söyleyelim. Bölümü beğendiyseniz yine yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi videonun başında sizlere haftanın sürprizini sordum. Yine bu haftanın sürprizini değerlendiren sevgili dostlarım arasından bir çekiliş yapacağımı sizlere hatırlatayım. Önümüzdeki hafta yine çekiliş sonuçlarını açıklayacağım. Beğeni desteklerinizden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda tekrardan görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.
I'm not saying lies, I feel crazy. You are what I waited for. Oh.